Bazen çatışmanın ortasında, bazen ardı ardına patlayan bombaların gölgesinde görev yapıyorlar. Onlar savaş muhabiri.
E, çok öncesinden geldim. Yaklaşık bir ay, bir aya yakın bir süredir buradayız.
Yaklaşık yirmi gün, yani üç haftadır buradayım.
Operasyon başladığı günden beri buradayız.
Ee, Şubat'ın on birin, on birinden beri buradayım.
Öncesinde Barış Pınarı, şimdi de Bahar Kalkanı Harekatı'nı an be an takip ediyorlar. Zor şartlar altında görev yapan savaş muhabirleri, kamuoyunu doğru bilgilendirmek için çoğu zaman ölümü bile göze alıyor. Sınır ötesinde görev alan Akit Haber ekibi bu kez mikrofonunu sıcak bölgede görev yapan meslektaşlarına uzattı.
İdlib kırsalında hem de Serakip kırsalında yoğun çatışmalar gerçekleşiyor.
İşte onlardan biri de yirmi dört T V'nin deneyimli savaş muhabiri Adem Hançer. Yaklaşık bir aydır harekat bölgesinde bulunuyor. Hançer harekatın gidişatını Akit Haber'e bakın nasıl anlattı.
Bahar Kalkanı operasyonu aslında bizim sınır güvenliği açımızdan düzenlediğimiz en önemli operasyonlardan bir tanesiydi. E, zamanında hareket ettik, bunu söyleyebilirim. E, Türk Silahlı Kuvvetleri özellikle SİHA'lar ve yine e, Mehmetçiğimiz hızlı ilerliyor bölgede. Tabii bölgenin güvenliği, sınır güvenliğimiz, kendi güvenliğimiz önemli. E, bu konuda doğru bir adım olduğuna inanıyorum. Başarıyla da sonuçlanacağına inanıyorum.
Savaş muhabirleri arasında gözü pek bayan muhabirler de yer alıyor. İşte onlardan biri de Gözde Özyürek. Özyürek, harekat adının belirlenmesiyle birlikte sıcak çatışmaların arttığına dikkat çekti.
Bahar Kalkanı Harekatı'nın ilk başladığı gün, yani resmi olarak açıklanmasından sonra aslında çok yoğun bir, eee, artış oldu diyebilirim. Harekat çerçevesinde baktığımızda hem top atışları olsun, hem obüsler olsun, hem, eee, SİHA'larımız devreye girdi. Şimdi öncesinde bir sessizlik hakimdi ama, eee, tam olarak isminin açıklanmasının ardından resmi olarak da Milli Savunma Bakanı tarafından, eee, sıcak bölgede daha sıcak gelişmeler yaşanmaya başladı. Yani şunu söyleyebiliriz ki o şehitlerimizin kanları yerde kalmadı.
Ve Adnan Sular, deneyimli savaş muhabirleri arasında yer alan Sular, öncesinde Barış Pınarı, şimdi de Bahar Kalkanı Harekatı'nda aktif görev aldı.
Bahar Kalkanı operasyonu son beş gün, yani beş Mart'a kadar olan sürece kadar kızışacak gibi gözüküyor. Çünkü e, bu her iki taraf da masaya çok ağır bir şekilde oturmak istiyor. Ama Türkiye bu konuda kararlı. Biz bu nedenle şunu söylüyoruz. Türkiye ve Rusya, daha doğrusu rejim güçleri arasında çok ciddi çatışmalara gebe bir süreci e, şu anda geçiriyoruz. Ve eminim ki beş Mart'a kadar bu çatışmalar e, artarak devam edecek.
Gazeteciler zaman zaman ölümle de burun buruna geliyor. A Haber ekibi de Serakip'te çatışmanın ortasında kaldı. Fırlayan şarapnel parçası ise haber aracına isabet etti.
Yol kenarında muhaliflere denk geldik. İşte muhalifleri bir görüntülemek istedik. Çekim yaptık. Muhalifler bizi uyardı dediler. E, şu an dediler dronlar uçuyor.
Evet.
Esad dronları havada uçuyor. Buradan bir an önce uzaklaşın dediler. Yani Allah'tan çok fazla kalmadık yani. Hani çok fazla da otuz saniye daha orada kalsak biz de şu an belki hayatta yoktuk.
Evet. Evet, Allah muhafaza.
Oradan uzaklaştık otuz saniye yani yirmi otuz metre belki kırk metre gittik, indirdiler aşağıya. İşte Allah'a şükürler olsun.
Bölgede gazeteci olmak gerçekten kolay değil.
Vallahi.
Şu an bile eli titriyor.
Gazeteciler beş Mart'ta yapılacak Erdoğan-Putin görüşmesinin olası sonuçlarını bakın nasıl değerlendirdi.
Benim şahsi tahminim aslında ee, diğer e, harekatlarda olduğu gibi bundan da muzaf, e, muvaffak olacağımıza inanıyorum ancak e, masada çözüm biraz daha ağır basıyor benim e, gözümde tabii.
Olması gereken bence ateşkesin sağlanması. beş Mart'ta Erdoğan-Putin görüşmesinden bir ateşkes çıkmasını umuyorum. E, yani bence yüzde doksan dokuzda ateşkes çıkacaktır. Çünkü öyle sanıyorum ki Rusya, e, Türkiye'yi karşısına alamaz.
Türkiye bu masaya çok sağlam bir şekilde oturacak inşallah. E, çatışmalar bölgede yer yer devam ediyor. Bundan sonraki süreci bekleyip göreceğiz beraber.
Ve savaşta önemli rol üstlenenler arasında hiç şüphesiz ki savaş kameramanları yer alıyor. Olup biteni onların vizöründen izliyoruz.
Ne derse dedim, bir savaş var. Ee, Allah askerimize ve ordumuza yardımcısı olsun.
Türk ordusu harekete geçti. Ondan sonra Türk ordusu orada gücünü göstermeye başladı. Tabii tansiyon yükseldi SİHA'larımızla. Ondan sonra bizim uçak şeyle yani savunma sistemlerimizle. Ya bayağı bir etkimizi gösterdik.